Bugün burada Karadeniz Ereğli Anadolu Lisesi binasının deprem güçlendirme kapsamında tahliye edilmesi ve öğrencilerimizin eğitim öğretime devam eden Mehmet Ali ve Kadri Yılmaz Anadolu Lisesi binasında öğleden sonra başlayacak eğitimin geç saatlere kadar devam edeceği bilgisine istinaden toplanmış bulunuyoruz. Bizler veliler olarak çocuklarımızın söz konusu saatler arasında eğitim, öğretimi verimli bir şekilde alacaklarından endişeliyiz. Aynı zamanda çocuklarımızın sosyal ve psikolojik gelişmelerinin ve gereksinimlerinin yoğun olduğu bu yaş grubunda bu eğitim saatleriyle gereksinimlerini yeterli karşılayamayacaklarını düşünüyoruz. Özellikle havanın erken karardığı kış aylarında çocuklarımızın ulaşım sıkıntısı çekecekleri öngörülebilir ve güvenlik anlamında çok ciddi endişelerimiz, korkularımız bulunmaktadır. Sınava hazırlık grubundaki öğrencilerin ders tekrarı, sınav hazırlığı gibi konuları bu sistemde sekteye uğrayacak ve telafi edilmesi güç olan zararlar ortaya alacak. Öğleden sonra ise bizim çok sayıda öğrencimiz eğitime devam edecektir. Bu koşullarda okulun temizlik hizmetlerinin yeterli düzeyde olabilmesi mümkün görülmemekte. Salgın hastalıkların bu kadar yoğun olduğu bir dönemde çocuklarımızın sağlığı da tehlikeye atılmaktadır. Ayrıca bu çocuklar söz konusu saatler arasında eğitim öğretime tabi tutularak aile bütünlüğü içerisinde sosyalleşme ve hatta ailece yemek yeme şansından bile mahrum kalacaklardır. Bizim veliler olarak, veliler olarak tüm bu aksaklıklara mahal vermemek için sizlerden ricamız çocuklarımıza kullanımda olmayan ve kiralanabilir durumda olan boş okulların tahsis edilmesi ve yavrularımızın ruhen ve bedenen sağlıklı bir eğitim almasını desteklemenizdir. Saygılarımla.
Bu konuda öner, öner, önerdiğiniz bir okul var mı?
Final okullarının özel okul olarak daha önce kullanımda olan final okullarının boşaldığını biliyoruz. E, kiralanabilir durumda olduğunu ve eğitim için yeterli olduğunu duyduk veliler olarak.
Bu konuda kaymakamla falan herhangi bir görüşme yaptınız mı yani?
E, kaymakamla vesaire bir görüşme yapmadık fakat velilerimizden imza toplayarak, üç yüz kişilik veliden imza toplayarak ilçe milli eğitimi ve kaymakamla bir dilekçe verdik.